Herkese günaydın. Hayırlı pazarlar. Evet. Videoyu açmazdım zaten. Videoyu açarım ben ya. Herkese merhaba. Ben. Herkese günaydın. Mutlu pazarlar. Şimdi biz kahvaltı hazırlayacağız. Fırını açtım bakalım pervanesi tarafını. İnşallah şey olur. Pazartesiden itibaren çoğu yerde kapanıyormuş. dört Aralık'a kadar. dört Aralık'a kadar idare edeceğiz. Şimdi internetten şey yapsak bir sürü şey bilin ya. Yani dün bir tane beğendik gerçi de. O da larga da yokmuştu gerçi. Beklersiniz de falan pişman. Güzeldi Siemens'in. Bakacağız kısmet artık. Şimdi Zeynep yatak odasını topluyor galiba, bilmiyorum. Saçlarını mı yapıyordu, makyaj mı yapıyordu bilmiyorum. Çocuklar içeride. Ben de fırına attım bakalım. Ufaktan öyle inceden bir kahvaltı hazırlayacağız. Şurada dünden kalan yumurtalı ekmekler olması lazım. Evet. Bunlar yenir zaten. Şurada bir tane var. Bir de tost yapayım ben bu çocuklara. Şimdi onlar onu yemezler. Tost yapayım mı Metehan? He? Metehan tost yiyecek mi?
Evet.
Tamam. Birkaç tane tost yapayım. Değişiklik olsun. Ne kadar kahvaltı hazırlıyoruz. Çay içeceksin, tamam mı?
Ben
Beklersen çay içeceksin. Bekle bak, çay yapacağım şimdi, tamam mı?
Hmm.
Hadi git içeri sen. Çay yapacağız, tamam mı? Bir paket alıyoruz çayı. dört beş ay sallıyor bizi. Yani bizim evde fazla çay içilmiyor. Az çok biliyorsunuz. Genellikle soğuk içecekler daha fazla kullanılıyor bizde. Yani normalde de fazla zaten çay sevmem de. İşte bir kahvaltılarda insan arada bir arıyor. Yumurta koyayım. Türk bakkalına da gitmedim. Çok kalabalıktı her yer. Aşırı. Evde bir şey bozulduğu zaman canım sıkılıyor. Zaten illa olur. Zaten bir bozulmaya başladım, sırası gelir zaten. Bu iş böyle. Geçen sene de buzdolabı bozuluyor tam yazın.
Bir de bulaşık makinesi arka arkaya geldiydi. Yani bozuldu mu hepsi birden bozuluyor maalesef. Ama bunu alalı ilk buraya taşındığımızda aldık. Yani altı sene olmuş alalı. Yani normal zaten bir beyaz eşyanın şeyi beş sene biliyorsunuz. Yarından itibaren ee, Avusturya yasaklara başlıyor dedim. Tekrar. Yine ilk zamanlardaki gibi e, marketler, bankalar, postaneler, e, apotekeler yani eczaneler ve biz e, kargo paket firmalarında çalışanlar, yani çalışmak mecburiyeti olanlar gene işe gidecekler. Yani hikayeden çünkü işte büroda çalışanlar evde çalışabilecek. Yani bu iş gene zenginlere yaradı. Gene bu, bu iş e, işi iyi olanlara yaradı. Açıkçası. Hani al, açıkça tabiri caizse alt kesme ne olursa olsun hesabı. Bu herkesin, bu hangi ülkede de olursa olsun aynı şekilde zaten. Sadece yani kıyaslamıyorum hiçbir şeyi. Yani çocukları gene tekrar okula yollamak zorunda olanlar yollayacaklar. Yani yeter ki ekonomi çökmesin diye. Ama millet de uyanmıyor. Sizin çocuklarınız, sizler insansınız, biz değil. Kimse evinde çıkmamazlık bir yapsa o zaman bu bütün devletler bu aşıyı hemen bir saatte bulurlar. Bütün herkes ayaklansa bir saatte bu aşı bulunur zaten. Ama işte insanları korkutarak, zorunlu yaptırımlar yaparak her yerde bütün ülkeler aynı şeyi yapıyor stratejiyi. Ama dünya nüfusu yedi milyar. Bunu unutuyorlar. Akşam bunların hepsi uyudu. Ben tek başıma on ikiye kadar oturdum. Hepsi beni yalnız bıraktı. <laughs> Hepsi gitti yattı odalarına. Zeynep'e bir baktım, o baştan zaten. Yani. Odalarda ışıksızım, katıksızım, viraneyim. Rengarenk yaptık işte ya. Maksat görüntü olsun. Bir dördüncü kral, no, kraliyet ailesi <laughs> olduğumuz için. Altıncı Prenses Zeynep de içeride yatakları topluyor. İşte böyle bir prens. <laughs> Hala içeride Mete Mete diye bağırıyor. Mete de kudurdu. Bu aralar çok kudurdu. Çok şımarık oldu. İçeride Mete ile kavga ediyorlar. Görmüş olduğunuz gibi dördüncü kraliyet sofrasının salata tabağı. <laughs> Ya bazı yorumları okuyorum, hani hayatın gerçekleri var sonuçta. Hepimiz belli bir şeylerden geçtik. Şimdiki halimize şükürler olsun. Hani zorluklar tabii ki yaşadık. Hani toz pembe kimseye bir şey söylemenin bir anlamı yok. Sonuçta biz de halkın içinden bir insanız. Zaten halkın kendisiyiz. <laughs> Hani bazı videoları izliyorum sanki hep hayatı boyunca hep öyle yaşamış gibi gösteriyorlar ya. Ona çok sinir oluyorum. Ya kardeşim benliğini unutmayacaksın. Eski günlerini unutmayacaksın. Zor zamanını unutmayacaksın. Biz mesela bazen arada bir senede bir iki kere yapıyoruz biz bunu Zeynep'le. Otururuz. Eski günlerde yaşamış olduğumuz talihsizlikler, zorluklara oturur ve hem güleriz hem üzülürüz. Ne zorluklar yaşadığımızı evliliğimiz süresince. Yani herkesin zor zamanı oluyor. Ben her zaman mesela yatağa yatarken mesela her zaman Allah'ım benden daha çok ihtiyacı olana on katını ver. Ben, yani ben sağlık versin. Çoluğum çocuğum iyi bir iş yerlerine, iyi eşle karşı gelsin. Hep böyle dua ederim. Böyle kalkıp da parayla pulla zaten verecek olduktan sonra zaten Allah kendi verir. Sağlığımız yerinde olsun. Gerisi yavaşça olur zaten. Ama ilk zamanlar evlendim, çok zorluk çektik yani. Onları zaten bir anlatsam sadece bir video değil, yani Zeynep'in bir aylık videosu çıkar. Bayağı olaylar oldu tabii o zamanlar. Olan insan yokluğu da bilecek, varlığı da bilecek. Yani eskiyi hiçbir zaman geldiğin noktadan, yani bu zaman geldiğin noktayla bu şu anki geldiğin noktayla eskiden gelmiş olduğun noktaya çok değişik bir kavram oldu. Unutmayacaksınız. Hiçbir zaman. Mesela buraya ilk gelen e, Türkler çok zamanlar. İlk ve ilk versiyon bin dokuz yüz kaçlarda gelmiş, altmışlarda mı yetmişlerde mi tam bilmiyorum. Şimdi şey, onlar çok zahmet çekmişler çünkü dil yok. Hiçbir şey yok. Onların şimdiki jenerasyon farklı tabii ki. Şimdi Zeynep'ler mesela üçüncü jenerasyon oluyor galiba. Tahminim Y iki Y üçüncü. Yani o, e, ama ilk gelenler gerçekten Almanca yok, bir şey yok. Hiçbir şey bilmiyorsun. Bir de ucuz işçisin. Dur şimdi onu yaptık, bunu yaptık.
Şey, yatak odasıyla burayı aratacağım azıcık.
Çocuk.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Özgür videoyu açmış. Ee, ben de içerileri topluyordum, yatakları falan topladım. Makineye çamaşır attım, çamaşır astım. Şimdi um,
Şimdi benim sucuklarıma kaldınız.
ben yemem ki onu.
<laughs>
Yani ben yemem onu. Sonra ha.
Anam küflenmiş lan. Nasıl dolapta küfleniyor bu?
At çöpe. O sucuğun zaten tadı normal değildi.
Allah sizi kahretsin.
Bak senin sucuklarına da kalmadı, gördün mü?
Vallahi küflenmiş ya. Sucuk normalde dolapta küflenmez ki.
Evet. Küflenmez ama o küflenmiş.
Evet görüyorsunuz. Çöpe. Neydi onun markası ya? Almayın. Markasını bilmiyorum ama almayın. <laughs> Onu diyorum yani. Eski insanlar gerçekten zor çekmişler. Almanca yok. Çok zor. Ben anlıyorum zaten. <laughs> Ben de ilk geldiği zamanlarda aynı şeyi biliyorum. Almanca olmadığı için millet konuşuyor, sen öyle bakıyorsun trene bakar gibi. Acaba ne diyorlar? Ne konuşuyorlar? Sadece ya okey diyorsun, o kadar. Adam sana küfür etse bile okey diyorsun. <laughs> Onun için yani şimdiki gençlik gerçekten daha şanslı. İnternet ortamı yaygın. Herhangi bir şey olduğu zaman hemen çeviriden çevirip konuşup derdini anlatabiliyorsun. Zaten bununla ilgili uygulamalar var. Bazen yeri geliyor ben de o uygulamaları kullanıyorum. Bilmediğim kelimeleri yazıyorum. Yani yumurtalar kaynıyor, kaynıyor. Zaten ne çıkartacağız? Yani iki yudum bir şey yemek değil mi? Ama Zeynep kuş sütü olmadan hayatta sofraya oturmaz.
Aa, aa, aa.
Badem yağı olacak. Yani ananas suyu olması lazım.
Yemin ederim var ya.
Avokado salatası olacak. Dördüncü Prenses Zeynep.
Sen karısına denk düşmemişsin. Orada sallıyorsun. Sen karısına düşmemişsin. İstersen öyle olabilirim. Bakalım, bakalım ne olacak?
Oo, bana gelir belli, gider de belli.
Ee, he işte ona bakmıyor insanlar. Yapmak istedikten sonra yapıyorlar bir şekilde.
Aa, yapar. Hiç sevmediğim şey.
Ya ister istersen öyle olayım yani.
Bağ param varsa olursun.
Ee, param varsa olursun değil o iş işte öyle.
<laughs>
Benim gibi hem de hiç çalışmadan evde oturarak her şeyi yapanlar çalışmadan yapıyorlar yani ev paran varsa yaparsın olmuyor yani o işler canım benim. Yani istersen olayım yani.
Ben. Aç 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 aç.
Hadi söyle.
Aç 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 aç.
İstiyor musun?
Bana ne yap? Hadi yapabiliyorsan yap.
<laughs> Tabii beni biliyor çünkü yapamayacağımı.
Hadi yap. <laughs> Hadi git toparla ortalığı. Hadi. Böyle yaparım sana, yamaç koşamalı gibi yaparım. Hadi. Oo, vallahi billahi var ya eski.
Ama hala duman çıkıyor.
Ya boş ver çıksın, haberleşiriz buradan dumanla.
Eğer bugün eğer fırın ol, oluyorsaydı, şu anda oluyor gibi gözüküyor. Ee, makineyi denemek istiyorum çünkü hamur yapmak istiyorum. Ya sonra bana bu adamı oynuyorsunuz. Yok işte böyle adam mı kaldı? Yok işte şöyle, yok böyle.
Ay adam nerede? <laughs> Ya geçen şeyi izledim işte, neydi o be, yol arkadaşım da.
Ee, İbrahim.
Ama gerçekten çok güzel senaryo yazıyorlar. Tebrik ediyorum buradan onları da. <laughs> Ya izlerlerse programımı alacağım onları.
Tabii onlar da bizi izliyordu zaten.
<laughs> Yani o yani seviyorum onları.
<laughs> Yani.
Benim aklıma zaten bir şey geldi. Ben yakında işi bırakacağım arkadaşlar. Karar verdim. Dün akşam ben nereden bir şey ampul yandı.
Aa, sende ampul var mı? <laughs>
Evet, ampul yandı. İşi bırakıyorum, YouTube'a başlıyorum. Sadece YouTube'a şey yapacağım. O da neden? Çalışmayacağım, evdeyim. Sırf YouTube yapacağım. Onun için destekleyin. Çünkü <laughs> ekstra bir kanal değil, aklıma çok güzel bir şey geldi.
Sen ekstra bir kanal mı açacaksın bir de?
İşi bırakıyorum. Ya şimdi arayacağım Ekrem'i.
Tabii tabii.
<laughs> Ben gelmiyorum diyeceğim. Bundan sonra YouTube'da ben de varım.
<laughs>
<laughs> Meydan okuyorum.
Hayır çok merak ettim. Hayır çok merak ettim. Ayrı bir kanal mı açacaksın?
Eski günlerden aklıma gelen bir şey vardı. O zamanlar o şey çok ama daha bu internette tam anlamıyla bir şey yok.
He.
Aslında öyle bir şey yapacağım.
Neymiş o? <laughs> Isırdı.
Evet. Programın adı Isırdı. <laughs> Çıngıraklı Uykular. Tek tak. Fır fır.
Neymiş söyle bakalım.
Tüylemem.
Ay tüyle.
Tüylemeyeceğim.
Tüyle tüyle.
<laughs> Çok mu merak ettin?
Evet.
Ben de merak ediyorum.
<laughs> Çünkü ampul falan yok sende.
<laughs> Var. Benim de var.
Söyle.
Ama bu işi bırakmam lazım.
Söyle bakalım, ona göre onay verirsen belki bırakırsın dermişim.
İşi işte onun için birkaç ay sizden kira yardımı <laughs> bekliyorum.
Kira yardımı. Emin değil çünkü tutup tutmayacağına.
<laughs> Emin değilim çünkü. Kira yardımı, arabanın sigortası, ondan sonra ne var?
Elektrik, gaz.
Elektrik, gaz, çocukların okul paraları falan. Yani
Tam başka bir şey istemiyoruz. Market alışverişlerini bir şekilde idare ederiz.
daha ederiz. Yani benim sabit her, her ay giderim iki bin euro bunlara. Bana iki bin euro <laughs> yollayın. üç dört ay fazla değil. Ondan sonra ben bu işi yaparım. İşi bırakacağım kızım, kolay değil ya. Kendimi riske atıyorum yani.
Kendini yani takipçimizden, takipçilerimizden garantiye alıyorsun.
Ben elli bin takipçiden aşağı yapmam işi. elli bin en az. O iş öyle. Ha, kimin işine geliyorsa. <laughs>
Manyak ya.
Ama çok güzel fikir. Bence güzel. Evet.
Söyleseydin ben bir şey diyemeyeyim.
Şimdi bir daha gelecek. Bir daha gidecek. Gelecek, gidecek.
Ne?
Ne yapıyorsun? Ceplerimi niye karıştırıyor? Yok. Pulum yok.
Pulum yok. Kirliye atacağım.
Dur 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 dur.
Ya. <laughs>
Canlı yayında cinayet işledi.
Müge Anlı'ya sesleniyorum.
Aa, tamam ya. Bak o yağlardan yağ sağ temizledin ya sen.
Ama bak yukarıdan da daha hala şey yapıyor.
İşte oralarda bir yerde bir şey olmaz ya. Çalışır bu, bir şey olmaz. O pervane ısıyı dağıtıyor da ondan eşit bir şekilde. Şimdi bu bir yersi pişecek, bir yersi pişmeyecek. Tostları pişireyim ben. <laughs> Zaten e, YouTube biraz risk, riskli. Yani YouTube'a güvenerek de zaten iş bırakmam. Açıkçası bu. Yani. Ama bilsem hani bırakırım. Tahmini bir sabit bir şeyim olsa bırakırım. Yaparım yani ama yani ben yaparsam şimdi burada çoğu YouTube'cu işinden olur. Ondan yani yapmak istemiyorum. Teklifler alıyorum. <laughs> Buradan sevgili Beyazcığıma söylüyorum. Geçen aradı beni. <laughs> Hangi beyaz derseniz <laughs> onu söylemiyorum. Geçen aradı, neredesin sen gözükmüyor falan. Buradan Beyaz'a sevgilerimi selamlarımı yolluyorum. <laughs> Yok ya.
Neyse dur halıyı düzelt.
Sanat dünyası bana göre bir şey değil yani. Televizyon dünyası. <laughs> Çay oldu mu? Bakayım. Oo, fokur fokur kaynıyor. Fıldır fıldır hayriye.
Şimdi ben şunları bir götüreyim atayım.
Nereye be? Kaç kişi geldiniz yavrum? Kaç kişi geldiniz?
Allah'ım ya.
Tabak kirletmeyelim. Hiç sevmem. Sosları da bunlarla beraber koyarım. Çok temizim.
Çok.
Çok.
Çok. Ama yapacağım. Bir hafta boyunca bir gün vlogu başlatacağım. Pazartesiden başlatacağım.
Evet.
Pazar gününe kadar hiçbir şey yapmayacağım.
Bir saniye. Hiçbir şey yapmayacak. Sonra kendi yapacak. Sonra komalı.
Yo, hani sen bana her şeyde yardım ediyorsun ya, edersin.
Hiç bile umurumda olmaz.
O zamansa derli toplu olacaksınız. Yapmayacağım. Bakalım bu ev gerçekten ne hale girecek.
Bana ne?
Çok merak ediyorum. Çamaşır yıkamayacağım. Bir hafta boyunca.
Yıkama.
Ba- boşaltacağım o çamaşır makinesinin orasını.
Yıkama.
Çamaşır yıkamayacağım.
Yıkama.
Bulaşık yıkamayacağım.
Yıkama.
Bakalım.
Yıkama. Yapma.
Süpürge yapmayacağım.
Yapma.
Eşyalarınızı katlamayacağım.
Bana ne?
Bakalım ne olacak.
Hadi be git şuradan. Vallahi bak ha. Dezenfeksiyonla gezeceğim. Görüyorsunuz pıs pıs İsmail gibi. Pıs pıs pıs. Yarın sen çalışacak mısın yine?
Hayır.
Aa. Evde mi?
Ben de cuma cumartesi gideceğim.
G.
<laughs> Hastalanınca kadın komple değiştirmiş.
A.
Normal normalde eee, bütün haftaydı.
Hı hı.
Cuma cumartesi Friday.
Hı hı.
Şimdi sadece cuma cumartesi yazmış ve sadece kasa yazıyor.
Oh. Oh.
<laughs> Cumartesi de sabah altıdan on ikiye kadar kasa.
Hadi yırttın gene Zeynep, dört ayak üstüne düştü.
Değişmezse tabii, bilmiyorum.
Değişmez değişmez. Bence o okudu internetten hastalığın sebeplerini.
Açsana azıcık.
Açmıyor. Çöp açmak için beş sent alıyor. beş sent. E demin çöpe dökseydin ya, çöpe atıldı.
Unuttum.
İşte. Zaten Zeynep saçlarını sarıya boyadığı zaman bunlar oluyor. Alıştım ben.
Ahaha.
<laughs>
Ne demek istiyorsun yani?
Gayet açık ve net. <laughs> Yo, ben demedim.
Evet, sarışınlar aptal mı diyorsun?
Sen kendin dedin.
Ben öyle bir şey demedim.
Ben demedim. <laughs> Ya birazcık avare oluyorum.
Hiç de bile.
Vallahi ne verdik işte ya. Ama bakayım şunun bir tadına. Yanık yanık. Çünkü ben yanık severim. Hmm. Güzel, güzel. Ha. Ha, ha, ha. Akşam on ikiye kadar yalnız oturdum.
<laughs>
Arkadaşım teki saat onda gitti yatmaya. Çocuklar zaten, kaldım tek başıma. Yani.
Ama dün ne olduysa birden yorgunluk çöktü yani. Videoyu falan da şey yapamadım ki beraber video çekmemiz gerekiyor da.
Olmamış.
E diyorum sana ben görüntüsünden belli olmadı. Öbürkleri çıkar.
Çıkartacağım karıcığım.
Bugünlük benden bu kadar olsun. Umuyorum ki videomuzu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.